Merhaba, ben Selin. Hoş geldiniz bu videoya. Bu videomu demeliyim, bu belgesel mi demeliyim, yapmaya çalıştığım şey bu olacak ama her neyse, hoş geldiniz. Umarım başından sonuna kadar keyif alarak izlersiniz ve ben de umarım bu projeyi bitirebilirim. Kendimden <laughs> şüphelerim var çünkü. Öncelikle ne yapacağımdan bahsedeyim isterseniz. Önümde bir sürü ip var. Çeşitli renklerde demeyeyim de çünkü çeşitli tonlarda, siyahın ve gri'nin farklı tonlarında, çeşitli dokularda ve kalınlıklarda iplerim var. Birkaç tane materyalim var böyle kullanabileceğim tığ gibi. Bunlarla anladığınız üzere bir şey öreceğiz. Bu tığ işi olacak ama arada şöyle şiş de kullanabiliriz. Bu kadar farklı iplerle ne yapabiliriz diye düşünecek olursanız, çünkü genellikle bir kazaktan ya da bir hırkadan, bir etekten, bir elbiseden bahsederken genellikle beş yüz gramın üzerinde ipler bulursunuz, bulmaya çalışırsınız. Çünkü yettirebilmeniz lazımdır. Ama burada farklı farklı, e, ipler var ve hepsi de çok değil. Yani şurada mesela çok az ip var. Onu neden oraya koymuşum bilmiyorum. Önümde kumaşlarım var. Yapacağımız şey aslında freeform crochet dediğimiz kroşenin, tığ işinin bir alanı. Bunu ülkemizde çok fazla yapan insan yok benim gördüğüm kadarıyla. Tekstil artistleri vardır ya da modern sanatçılar belki örgüyü ve ipi bu şekilde kullanıyor olabilirler ama bununla bir şeyler yapıp da giyen çok fazla insan görmedim. Çünkü biraz çılgınca geliyor sanırım insanlara. Hatta ben bunları, bu iplerden bazılarını aldığım bir dükkanda bir hanım teyze, hani bu kadar farklı iple ne yapacaksın dediğinde, gösterdiğim şeyi görünce, ilham aldığım şeyi görünce bunu sokakta giyecek misin demişti. Valla umarım bitirebilirim ve giyerim. Umarım siz de bu süreci izlersiniz. Çünkü ben ilk defa freeform çalışacağım. Evet, birkaç tane motif yaptım burada denemek maksadıyla ama bunları yerleştirip dikmek ve aralarını doldurmak, bitirdiğinizde hayal ettiğiniz şeye ulaşıp ulaşamayacağınızı görmek aslında uzun ve riskli bir süreç. Yani zaman harcıyorsunuz ve para harcıyorsunuz. Umarım güzel bir şeyler ortaya çıkar. Ve, e, genellikle de böyle hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz de olur ya bir şey ördüğünüz zaman. Onu sökmek sonra çok zor gelir. Umarım öyle şeylere gerek kalmaz. Şimdi burada biraz bas-, başlamışım aslında ama şöyle birleştirmeye bile başlamışım ama bunu muhtemelen sökeceğim. Böyle motifler ben örmeye başlamıştım. Şöyle. Şuradan göstereyim.
Bu renkleri farklı kombina-, kombinasyonlarla dizdiğiniz zaman zaten böyle görüntüler oluşabiliyor. Bakın bu freeform işte. Freeform'un çok basit bir şeyi. Burada böyle motifleri yapmıştım zaten. Bunları yan yana getireceğiz. İstediğimiz gibi dizeceğiz. Aralarını dolduracağız. Gerekirse bir astarın üzerine dikeceğiz. Dikerek ya da iğneleyerek daha sonra dolduracağız. Çünkü potluk yapmaması için, kasıntı durmaması için onları da kameraya alırım. Şöyle şeyler var. Bunlar deneysel şeyler. Bakalım kullanacağımız zaman işe yarar mı göreceğiz. Şimdi ben ufaktan başlamak istiyorum. Motiflerimin arasından seçeceğim. Çünkü ben Pinterest'ten falan böyle her yerden motif buldum. Bunları uydurmasyon şekilde çalışacağız. Kendimizden bir şeyler katacağız. Önemli olan zaten buradaki ipleri doğru şekilde örebilmek. Evet, şimdi geçelim, başlayalım. Ben bir kahvemden bir yudum alayım. Bu videoyu hiçbir şeyden haberim olmadan, yani kafamda daha tam oturmadan çekmemin sebebi bu heyecanı ve bilinemezliği size aktarmak istemem. Umarım siz de böyle bir şeye kalkarsınız ve bu video size ilham olur, ilham verici olur. Bu süreci sizle paylaşmak için heyecanlanıyorum. O zaman başlayalım. Bunun için iki numaralı bir tığ kullanacağım şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şöyle birleştiriyorum. Şöyle bir halkam oldu. Bunun üzerine şurada hemen sayalım. Şimdi bu halkanın içine yirmi bir tane triple crochet yapacağız. Ama önce yukarı çıkmamız lazım. bir, iki, üç tane çektim. Ve aynı zamanda bu kroşelerin arasında bir tane de zincir olacak. Onu da çektim. Ve ilk kroşemi yapmaya çalışıyorum şimdi. İki tane doluyorum. Bir tane zincir. İki tane doladım.
iki, üç, dört. yirmi ve yirmi bir. Bir tane zincir çekiyorum ve şuraya bunu kapatıyorum şöyle. Şimdi benim bununla işim bitti. Şöyle. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Her deliğe iki tane sık iğne yapmışlar. Yani single crochet yapmışlar. Bunun için de hmm, şunu kullanalım. İsterseniz bunu buradan da başlatabilirsiniz de. Şöyle sık iğnemiz ve böyle. Şimdi gördüğünüz gibi şurada on tane zincirimizi çektikten sonra üzerine yirmi bir tane triple crochet yaptık. Aralarında da birer zincir var. Bunu başka motiflerde tekrar detaylı bir şekilde gösteririm. Bu aralardaki bir zincir kısmına şimdi iki tane sık iğne dediğimiz, yani Türkçe'de sık iğne dediğimiz single crochet yapıyorum. Şöyle buradan birleştireceğim.
Bunun üzerine aslında birer tane daha gitmiş hepsinden. İsterseniz onu da yapalım. Bir tane çıktım. Battım. Her crochetnin üzerine batıyorsunuz. Şimdi bu ilk katmandan sonra iki sıra single crochelerimizi de yaptık. Şöyle bir halka gibi bir şeyimiz oldu. Şimdi bunun üzerine yapacağız. Bunun için yine şöyle parlak rengini seçiyorum. Şu an daha farklı bir kalınlıkta ipe geçmedim. Bu biraz ince kaçabilir ama sorun değil. Yine aldım. Şöyle isterseniz yanına başka bir ip de ekleyebilirsiniz. Mesela daha ince şununla karıştırabilirsiniz. Bir deneyelim. Evet. Şimdi bir yere, herhangi bir yere, önemli olan neresi olacak onun yeri? Evet. Şimdi bu aralardaki single crocheleri görüyorsunuz. İlkine batacağız. İlkine battık. Bir tane single crochet yaptım. Ve ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane e, zincir çektim. Evet, beş tane. Şimdi bunun üzerine, yanına, hemen yanına bir ikili trabzan yapacağım. Pardon, üçlü oluyor. Evet. Hala ben bu karış-, karıştırıyorum ya. Karıştırıyorum valla. Batıyorum. bir, iki, çekmiyorum. Tekrar iki tane alıyorum. Yanına batıyorum. bir, iki ve ikisini birden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluyor. Fark ettiniz. Şimdi bir beş tane daha zincir çekiyorum. Gevşek çekiyorum. Sıkıya gerek yok. Hemen yanında single crochet olarak batıyorum. Bakın şöyle bir şey oldu yani. Sonra araya bundan sonra diğerine kadar üç tane single crochet daha yapacağım. bir, iki, üç. Tekrar yapıyorum. Ee, üç tane yaptıktan sonra bir tane daha yapıyorum.
beş tane zincir çekiyorum. iki tane alıyorum. Triple crochet yapmak için. Şöyle hepsini almıyorum. Tekrar alıyorum. Batıyorum. İki kere de çıkartıyorum. Şimdi hepsini bir kere de topluyorum. beş tane zincir çekiyorum. Ve yanına single crochet olarak batıyorum. Evet. Şimdi sıramızı bu katmanı tamamlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu beş katman da tamamlanmış oldu. Burasını da yaptık. Şimdi artık doldurmaya geçeceğiz. Bu ipimi açmak istiyorum. Şununla kullansam mı diye düşünüyorum. Bir deneyelim. Gerçekten çok güzel bir ipmiş bu arada. dört tane e, double crochet yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane de tabii beş tane de triple crochet yapacağım. üç, dört ve beş. Bakın şöyle bir şey oldu. Hmm, beş tane zincir çekeceğim.
Tekrar öbür tarafa geçiyorum. beş tane triple crochet yapıyorum. Tersini yapıyorum yani. dört ve beş. Şimdi dört tane de double crochet yapıyorum. İkili almaya alışınca insan şaşırıyor. Sonra şuraya, ortaya, tam ortaya single crochet yapıyorum. İşte yapmak istediğim şey bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bütün katmanı tamamlayacağım. Evet, son katmanımızdan bir önceki katman, altıncı katmanımız da tamamlandı. Şu anda bile bunu bu şekilde bırakabilirsiniz ama biz motiftekini yapalım. Onların bir bildiği vardır. Şöyle bir yine ip tercih ettim. Parlak olmayan. Çünkü bu son katmandaki birazcık koton parlaklığı vardı. Böyle. Şu ipi kullanmıştık. Şimdi yine şu ortadakinden başlayayım ben. Her e, crochetnin üzerine single crochet yapacağız ve bunu sağlamlaştıracağız. Her crochetnin üzerine bir single crochet. Bu kat çok kolay. Şunu bu şekilde şuraya batıyorum. Şu papucuk burada kalacak yani. Öyle anlaşılıyor. Evet, bu kat çok kolay. Bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, tanık olduğunuz bu motifin örüm süreci böyleydi. Farklı renklerle, farklı tığlarla böyle bir şey elde ettik. Şimdilik bu tığları kullandık ve bu ipleri kullandık. Şunu.
Şunu ve bunu kullandık. Ve böyle bir şey elde ettik. Pinterest'ten herhangi bir motifi alıp siz de yapabilirsiniz motifi okuyarak. Bunları farklı farklı yapıp dizerek güzel bir şey ortaya çıkartacağız. Süsleyeceğiz. Kumaşlarla ve boncuklarla. Birleştirme aşamasında çekmeyi düşünüyorum. Şimdi sadece motife odaklanmamız gerekiyor. Motiflerimiz de böyle gördüğünüz gibi. Bunlardan daha bir sürü yapacağız. Ve sonra birleştireceğiz. Bu motiflerin bazılarını da yaparken çekmeyi düşünüyorum. Başladık bakalım, devamı gelir umarım.